Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine karşınızda arkadaşlar. Karamel Yapım imzasını taşıyan Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi Emanet dizisi setinden gelen en özel, en güzel kareleri sizler için sunuyorum. Arkadaşlar, biliyorum Emanet dizisini çok seviyorsunuz ve Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun uyumunu beğeniyorsunuzdur. Herkesin merakla beklenen Halil ve Sıla'nın aşk dolu görüntüleri ne zaman olacak? Dizi setinden gelen o görüntüleri sizler için paylaşmaya hazırlanıyoruz arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.